İyi, sakin bugün biraz. Anne şapkan yamuk. Yamuk şapkan.
Benim mi?
Evet. Öne, ta, tam, tam yamuktun. Ha. Benim şapkamın nesini beğenmedi?
O şey sarıldı.
Nesini beğenmedi?
Aman, ne?
Şu silip mayadan arıyorum ama yok. Bulamıyorum. Bulursan alır mısın gözüne?
Hı?
İyileşirse bana alır mısın?
Tabii hemen. Çift bir tane etmedi ki.
Alır mısın anne gerçekten?
Ha, ha.
Gerçekten alır mısın görsen?
Aydın git işine, kaşınma.
Niye?
Üf, İğrenç.
Nesi iğrenç?
Çok çirkin.
Nesi şu bak görüyor.
Sana yakışmıyor.
Görüyor musun şu bedenimin güzelliğini?
Çok güzel.
Hı.
Güle güle kullan. <laughs> Ben gideyim Aydın, terledim ben.
Ay.
Hadi gir.
Ta, iyi hadi girerim sen git.
Tamam.
Tamam. Bugün zaten yemek derdi yok.
Yok yok. Bir şey de yok ya.
Hiç güzel. İyi keyfine bak, dinlen.
Öyle.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Yavaş yavaş, tamam.